Kabir suali ve kabir azabı var mıdır?
Bizim mutezile kafası. Aklının ermediği şeye yok diyor. Şimdi diyor mikrofon gelişti, kamera gelişti, kabire mikrofon. Ulan sağından solundan şeytan. La atiyenne min beyne eydim ve min halfim. Onların önünden ve arkalarından ve an eymanim ve an şemailim. Sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından şeytan yaklaşacağım diyor. Ve sen onların hiçbirisini sana şükredici olarak bulamayacaksın. Ve la tecidu ekserahum şakir. Onların hiçbirisini sana şükreden bulamayacaksın. E şeytanı da görmüyoruz. İnne yeraküm huve ve kabilü min haysu la terevnehum. Onlar sizi onların gör... Aa, bu cümleyi nasıl kuracağım? Onlar sizi görmediği cihetten sizi görür. Oldu mu? Olmadı. Ne doğrusu? Onlar sizi sizin onları görmediğiniz cihetten görür. Hah, doğrusu bu. Arapçasını okumak daha kolay geliyor. E biz onu görmüyoruz şu anda. Şeytan, ulan bu kadar sağında solunda şeytan var, vesvese veriyor diyor. E madem o mantıktaysa hani kabire mikrofon koy, şey koy, ulan kabir azabım var. Münker nekiri inkar ediyorlar bunlar. Bir de hadiste geçiyor ya, hadisleri inkar eden kafa. Bu ayrı bir muhabbet. O komple bir ders. Bu bizim ilahiyatlarda bolca yetiştirilen zümre. Filmde ben bunları anlattım ya. Vallahi anlattım. Anlayan varsa anlattım ama hani bol bol yetiştirilen, özellikle yetiştirilen bir zümre. Kalplerindeki niyet bozuklukları, amel bozukluklarına varıncaya kadar hepsini anlatırım. Adam diyor ki ben tez antitez yazarım. Hak batıl benim herhangi bir tenasül uzvumda değil diyor mealen. İnsanlara hakkı batıl anlatmak önemli değil. Ben çoluğuma çocuğuma helal rızık götüreceğim diyerek sapıtıyor. Hak batıl yazmıyor ama avam dinlerken ne diye dinliyor o adamları? Bu adamın bir bildiği var. Hoca, profesör Doğan abinin repliğiyle. Aslında sen zannedersin ki o çektiğimiz filmdir ama bilmezsin ki baştan sona ilimdir.
Bir pare olarak topluluğumuzun büyümesi için katıl butonuyla bize katılabilir ve destek verebilirsin.